UEFA Şampiyonlar Ligi kapsamında temsilcimiz Galatasaray, Liverpool ile karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın galibiyetinin ardından konuşan İlkay Gündoğan'ın söylediği sözler ise gündem oldu. İlkay Gündoğan, Liverpool'lu bir futbolcunun RAMS Park'taki atmosferi kendisine sorduğunu ifade etti. İlkay Gündoğan'a atmosferi soran futbolcunun kim olduğu ortaya çıktı. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde RAMS Park'ta Liverpool ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar karşılaşmanın 16. dakikasında Osimhen'in penaltıdan attığı gol ile mücadeleyi 1-0 kazandı. Karşılaşmanın sonucunun yanı sıra stadyumda yaşanan atmosfer de gündem oldu. Liverpoollu oyuncu atmosferi sordu. Galatasaray'ın yaz transfer sezonunda Manchester City'nin kadrosuna kattığı İlkay Gündoğan bazı açıklamalarda bulundu. İlkay Gündoğan açıklamasında maç esnasında Liverpool oyuncularından biri yanıma geldi ve atmosfer hep böyle mi diye sordu. Ama isim vermem ifadelerini kullandı. İlkay Gündoğana atmosferi soran futbolcu kim? İlkay Gündoğan'ın maç sonu yaptığı açıklama sosyal medyada gündem oldu. Taraftarlar tarafından Florian Wirtz ve Ekitike gibi birçok genç oyuncunun bu soruyu sormuş olabileceği iddia edildi. Ancak İlkay Gündoğan'a atmosferi soran futbolcu başka bir isim çıktı. İddialara göre İlkay Gündoğan'a atmosferi Mısırlı yıldız Muhammed Salah sordu. Maç sonu ikilinin konuştuğu görüldü. İlkay Gündoğan'ın maç sonu Mohamed Salah ile konuştuğu kameralara yansıdı. Mısırlı futbolcunun İlkay Gündoğan ile konuştuğu ve İlkay Gündoğan'ın ise kafasını sallayarak onayladığı görüldü. Yedek kulübesinde ıslıklara dayanamadı, kulaklarını tıkadı. Galatasaray-Liverpool karşılaşmasına yedek kulübesinde başlayan Muhammed Salah'ın ıslıklardan rahatsız olarak kulaklarını tıkadığı görüldü. Mısırlı futbolcunun hareketi sosyal medyada gecenin en çok konuşulan anlarından biri oldu. Galatasaray'a transfer olacağı iddia edilmişti. Mısırlı futbolcunun geçtiğimiz yıl Liverpool ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından Galatasaray'a transfer olacağına dair iddialar ortaya atılmıştı. Ancak daha sonra Liverpool'un Muhammed Salah ile sözleşme uzattığı açıklanmıştı.